Ispanaklı çılbır, sayfa 23. Kullanılacak malzemeler: yumurta, sirke, garnitür, ıspanak, tereyağı, soğan, sarımsaklı yoğurt, tamamlama tereyağı ve pul biber. Önce ıspanakları hazırlıyoruz. Sonrasında poşe yumurta yapıyoruz. Su ve sirke ile beraber biraz da tuz ekliyoruz. Yumurtalarımızı pişiriyoruz ve sonrasında servis yapıyoruz. Tarif: ıspanakları iyice yıkadıktan sonra 5 dakika kadar suda haşlayın diyor. Benim ıspanaklarım çok taze ve ilaçsız yetiştirilmiş. Köylüden aldık. Yaklaşık bir 7-8 yıldır ilk defa bu kadar taze ve lezzetli ıspanak alıyorum pazardan. Zaten satıcı kadın da özellikle belirtmiş, hiçbir ilaç kullanmadık diye. Hemen lezzeti fark ediyor. Dalları incecik, lezzeti çok yoğun, kekremsi tadı yok. Ispanak genelde pişirildiğinde aşırı tuzlu olur. Bunda hiçbir şekilde aşırı tuz hissi yok. Sadece hafif mineral tadı geliyor. Bu şekilde 5 dakika haşlayın demiş. Ama ben 2-3 dakikanın yeterli olacağını düşünüyorum. Sonrasında soğuk suya atacağım. Ispanaklar haşlandı. Şimdi soğuk suya soğanla ve pul biberle soteleyip poşa yumurta ve yoğurtla servis yapacağım.